Devam ediyoruz sorulardan. Geldik buradaki soruya. Paralel kenarda A D'yi sekiz vermiş. Yani A D sekiz demesi B C'nin de sekiz demesidir. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için. E G'yi altı vermiş sanırım, doğru mu? Burası G arkadaşlar, altı değil. E G'yi altı veriyor. Yani şurası altı. Ve F H'ı dokuz veriyor. Yani şu adam dokuzmuş. A B uzunluğu nedir? E hocam alanlar alakalı bir şey yok. Yani iki tane alan, bir paralel kenar alanı bir tane alana sahiptir. Doğru mu? Bir tane değere sahiptir. Yani şu kenara, şu pardon A B kenarına inen yüksekliğin ne? altı. O zaman şöyle yazıyorum. A B çarpı altı eşittir neye? dokuz çarpı sekize. Çünkü sekiz kenarına inen yükseklik dokuz. Burada dikkat ediyorsun, tamam mı? Bu yüzden burada hesaplama yaparsam burası yetmiş iki. O zaman A B'ye ne kalacak? on iki kalacak. Bu kadar. Alan vermemişti. Adam kenar, kenarlar hakkında bir e, yorum yaptırmamızı istemiş bize. Anlaştık mı? Devam ediyorum. C E iki K demiş, oran vermiş. B E de K'ymış. Peki burası on sa iki K'ya ne gelecekti? yirmi gelecekti. Hani tabanlar arasında bağlantıdan K'ya on geliyorsa iki K'ya yirmi gelir. Peki bu ikisinin toplamı burayı veriyor muydu? Yani tüm alanın yarısı üçgen miydi? O zaman burası otuz sa paralel kenarın alanı ne gelecek o zaman? iki katından altmış ya da topla otuz, elli, altmış diye çıkacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. yüz yirmi yine bir açı var. Paralel kenarda açılar arasındaki bağlantıyı unutmuyoruz. Buradaki ile buradaki açı birbirini yüz seksene tamamlayacak ya da buradaki ile buradaki ya da buradaki ile buradaki. Yani diyoruz ki ardışık açılar birbirlerini yüz seksene tamamlar. Yani ben alana, adam bana alan soruyorsa kesinlikle bir yüksekliğe ihtiyacım var. Dikimi indirdim. Peki burası yüz yirmi ise şurası altmış gelecek mi? O zaman burası da otuz mu? A bana ne geldi? otuz, altmış, doksan üçgeni geldi. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı kaç olacak? dört. altmışın karşısı dört kök üç katı olacaktı. Bu özelliklerimizi unutmuyoruz. Yüksekliğimiz dört kök üç. Tabanımız on sa alanımız ne olacak o zaman? A, B, C, D alanı dört kök üç çarpı ondan kırk kök üç olacakmış arkadaşlar. Tamam mıdır? Devam ediyorum. Evet, buradaki soruya bakalım. Burada altıya sekiz, pardon altıya on vermiş mesela. Yani şurası on.
Doğru mu? Adam bana alanı soruyor. Hemen şuradan bir üçgene tamamlayacağım. E'den B'ye çekiyorum. Peki buradaki üçgen alanın yarısı mıydı? Evet, paralel kenarın alanının yarısıydı. E burası on, burası altı ise bak yüksekliği var. Tabanında var. on çarpı altı bölü ikiden yazıyoruz. on çarpı altı bölü ikiden. Burası otuz mu? E tüm alan kaç olacak? iki katından altmış gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki özelliğimiz, bak hangi özelliğimize geldik? Hemen şurada ben size göstereyim. Şuradaki özelliğimize geldik. Aşağıdaki şu kısma geldik. Hemen e, burada tabii ki karşılıklı kenarların toplamları bulamıyoruz. Çünkü bize iki tane bilinmeyen, hatta üç bilinmeyenin var. iki tane bilinenin var. O yüzden burada sıkıntı yaşayabiliriz. Ben de diyorum ki iki çarpı sekiz artı A, bu ikisinin toplamının iki katı tüm alana eşit değil miydi? kırk dörde eşitmiş. Tüm alan kırk dörtmüş. O zaman sekiz artı A neye eşit olacak? yirmi ikiye eşit olacak. O zaman A neye eşit olacak? on dörde eşit olacak. Ya da şuradan adamın çizdiği gibi şöyle çizersem. Bak bu birinci yol, ikinci yolu anlatıyorum. Burası K diyelim. Burası alanı K ise, tamam mı? Burası mesela M ise alanı. Burası K artı M olur. Neden? Paralel kenar burası da iki eş parça ayırdık ya, şey pardon iki parçaya ayırdık ya. Burası K ve M ise burası toplamı olacaktı. Az önce üçgenin şeyinden kullandık. Yani şuradaki gibi ikisinin toplamı aslında burayı veriyor. Ama bize ona gerek yok. Üçgenden yapıverdik. Burada da aynı şekilde yapıyorum. Mesela burası S ise, burası T ise, burası da S artı T mi olacak? Doğru mu? Mesela buradaki özellikten de yola çıkabilirsin. Adam sana M artı T'yi soruyor aslında. A dediği yer. Bir de öyle yapalım size. K artı S kaçmış? sekizmiş. Buraya bir yazdım. K artı S sekiz. Peki benden neyi istiyor arkadaşlar? Yani neyi vermiş, hatta neyi kullanmamı istiyor? iki tane S, iki tane T, iki tane M ve iki tane K var. İki parantezine alıp K artı S artı M artı T tüm alan ne? kırk dört. O zaman şununla şunu yine sadeleştirirsem buraya yirmi iki mi gelecek? Evet. K artı S sekiz mi geldi? Evet. Karşı tarafa atarsam M artı T yine on dört gelecek arkadaşlar. Bak iki farklı yol gösterdim size. Aynı şekilde M artı T A'ya eşit olduğu için on dört, on dört. Bunu yapmaktansa ki aklına gelmediği zaman çok güzel bir yöntem ama en pratiği bence bu. Bana göre bu. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Şimdi buradaki bir özelliğim var. Şunu unutma. Şuradaki üçgenle, yani A E B ile Alan A E B ile. Bu üçgen normalde paralel kenarın yarısı mı? Evet. Peki buradaki üçgen yine paralel kenarın yarısı. Doğru mu? Yani alan A D F ile eşit olacaklar. Yani ben şuraya x desem. Bak x alanı nasıl, burası x desem. Bana A'yı soruyor. Nasıl yapabiliriz o zaman? Şu aşağıya yapalım. Ya da şuraya yapalım. Şurayı şöyle, şu soru bize ait değil. Şöyle çizdim. Yani x artı iki artı on üç eşittir. Bak alanın özelliğini, şey, e, işlemini yapmaya çalışıyorum. dört artı x artı a'ya mı eşit? E, x'ler gitti. Buradan işlem yaparsan karşı tarafa attığım zaman dördü a eşittir on bir gelecek arkadaşlar. Anlaştık mı? Çok uzun bir soru gibi geliyor ama bir özelliği bile bilmem bana bir soruyu çözdürtebiliyor. O yüzden lütfen dikkat ediyorsun. Devam ediyorum. Şimdi burada şöyle bir özelliğimiz vardı. Ee, şurada bir aslında yamuk var, görüyor muyuz? A, E, pardon A, B, C, E yamuğu şurada. Bir yamuk var. Bu yamukta e, böyle bir köşegenler birleştiği zaman karşılıklı alanlar birbirlerine eşitlerdi. Yani burası da altı olacak. Tamam mı? Ya da bu aklıma gelmedi benim. Sen dörde altı oranı varsa kenarlarda iki K'ya üç K oranı var diyebilir misin? Değil mi? ikiye üç oranı varsa kenarlarda da ikiye üç oranı vardır. Peki burada bir kelebek görüyor musun? Bak buradaki kelebekle şuradaki adam ya kelebek özelliğinden benzerlik yaptırtacak. Yani burası iki üç A ise burası da iki A'ya üç A gelecek. iki K'ya üç K ise buraya da iki A ile üç A gelecek. iki A'ya dört geliyorsa üç A'ya yine altı gelir diyerekten benzerlikten de yapabilirsin. Ya birden fazla size bir şeyler söylemeye çalışıyorum ki biri olmazsa biri olsun diye lütfen dikkat ediyorsun. Peki buradaki alanı nasıl bulacağız? Buraya ben bir A diyeyim. Alanı nasıl bulacağız? Dörtgenlerde hatırlıyor musunuz? Karşılıklı kenarların alanları çarpımı az önce özellikle de söyledim. Yani dört çarpı A kime eşit? altı çarpı altıya eşit. O zaman A buradan ne gelecek? dokuz gelecek. E burası dokuzsa bir köşegenin var. A C köşegenin diye paralel kenarda bir köşegen alanı iki eş parçaya bölerdi. Burası dokuz artı altıdan on beş ise tüm alan nedir? otuzdur diyorum. Anlaştık mı? dokuz artı altıdan paralel kenarın bir parçası, köşegenle ayırdığı bir parçası on beş ise diğer tarafta on beş olmak zorunda. Hatta burası on ise burası da beştir mesela. Tüm alan otuz olacak. Yani orayı bulmana bile gerek olmadan bunun iki katını alıvereceksin. Tamam mı? Devam edelim şimdi.
A K ile burası K, K B eşitmiş. altı demiş. Buna göre alan A B C'de nedir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biz şuralara A'ya A diye oran verelim. Burası da iki A olacak mı paralel kenarın karşılıklı alanlara eşit olduğunda? Çok güzel. Peki sen bir adamdan bak köşeden gelmiş kenar ortay yapmış. Burası neydi? Ağırlık merkeziydi. E o zaman ağırlık merkezi ise E noktası. Burası K'ya hani iki K diye bir durum vardı, hatırlıyor musunuz? Üçgenlerde ağırlık merkezi bire ikiye bölerdi. E ağırlık merkezi ise K'ya iki K diye ayırdı. Anlaştık mı? Peki burada bir kelebek görüyorum ben. Şuradaki üçgenimle şuradaki üçgenimi gördük mü? Bak tarıyorum burayı, A E K ile D E C birbirlerine benzer olacak. bire iki oranı varsa iki K'ya dört K olması gerekmiyor mu? dört K olabilmesi için buranın üç K olması gerekiyor. Ya da paralel kenarda köşegenler birbirlerini iki eşit parçaya bölerdi. Senin burası üç K ise burası da üç K olmak zorundaydı. Bak birden fazla şey seni çıkartıyor aslında. Dikkat ediyorsun. Peki K'ya altı geldiyse iki K'ya kaç gelir? on iki gelir. Peki burası on sekiz ise üç K'ya üç K, burası da on sekiz gelecek mi? Çok güzel. Tüm alanı istiyor. on sekiz, on sekiz daha otuz altı ise bir parçan, diğer parçan da otuz altı olacağı için otuz altı çarpı ikiden cevabım yetmiş iki gelecek arkadaşlar. Diğer videoda devam edelim.